Günaydın, BIST 100 endeksi, günü %1,5 oranında değer kazancı ile 11.468 puandan tamamladı. Endeksin günlük hareket bandı 11.452-11.540 aralığında gerçekleşti. İşlem hacmi 165,1 milyar Türk lirası ile önceki güne göre %3,6 oranında azalış gösterdi. Dünkü işlemlerde sanayi endeksi %1,09, bankacılık endeksi %1,8 oranında değer kazandı. Dün günü pozitif görüntü ile kapatan BIST 100 endeksinde açılışın yatay yönde olmasını ve gün içinde 11.350-11.600 bandının önemli olmasını beklemekteyiz. ABD borsaları haftaya güçlü bir başlangıç yaparak pazartesi gününü 3 büyük endeksinde rekor kapanış seviyeleriyle tamamladı. Öte yandan, bazı Fed yetkililerinden gelen açıklamalar, piyasadaki faiz indirimi beklentilerine karşı daha temkinli bir ton ortaya koydu. St. Louis Fed Başkanı Alberto Musalem ve Atlanta Fed Başkanı Raphael Bostic, geçen haftaki çeyrek puanlık faiz indiriminin işsizlik riskini yönetmek açısından yerinde olduğunu ancak önceliğin hala enflasyonla mücadele olduğunu vurguladı. Yeni atanan ve Trump tarafından desteklenen Fed üyesi Stephen Miran, faizlerin yaklaşık 2 puan daha aşağıda olması gerektiğini savundu. Fed Başkanı Powell ise salı günü konuşma yapacak, bu da yatırımcıların dikkatle izleyeceği bir gelişme olacak. Hafta sonuna doğru ise, Fed'in tercih ettiği enflasyon göstergesi olan kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi açıklanacak ve bu verinin faiz patikasına ilişkin sinyaller açısından önemli olması bekleniyor. BIST 100 endeksi, dün güne gepli bir açılışla başlarken yatırımcıların odağı, 25 Eylül'de Washington'da gerçekleşecek olan Erdoğan-Trump görüşmesine çevrildi. Söz konusu görüşmede, yüzlerce Boeing yolcu uçağı ile Lockheed Martin, F-16 ve F-35 savaş uçaklarının alımına yönelik planların ele alınması bekleniyor. Aynı zamanda, bu uçakların bazı parçalarının Türkiye'de üretilmesine ilişkin müzakerelerin de gündemde olacağı belirtiliyor. Konuya yakın kaynaklara göre, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Amerikan menşeli uçaklar için yapılacak ödemelerin bir kısmını yerli üretim anlaşmalarıyla dengelemeyi hedeflediği ve bu kapsamda 10 milyar doların üzerinde bir üretim hacminin Türkiye'ye kaydırılmasının gündemde olduğu ifade ediliyor. Bugün piyasalarda ABD'de Fed Başkanı Powell konuşması, yurt içinde ise Finansal Hizmetler Güven Endeksi takip edilecek. Ayrıca Euro bölgesi, İngiltere ve Almanya'da öncü PMI verileri izlenecek. Teknik takip listemizde yer alan hisseler, ENJSA, MGROS, TCELL ve Türk Hava Yolları. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.